Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerin isteği üzerine kafelerin meşhur tatlısı olan Spoonful'un tarifini hazırladım. Bir kase fiyatına evde 13 tane dolu dolu kup hazırlıyoruz. Hem de yapımı o kadar basit ve kolay ki mutlaka kendiniz yapmanızı tavsiye ederim. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta taban için basit bir kek hazırlıyoruz. Şayet kek hazırlamak istemezseniz 2 tane baton kek hazırdan alıp kullanabilirsiniz isterseniz. Kekimiz için 2 adet yumurtaya, yarım su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ardından içerisine yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Bir tur karıştırıyorum. Sıvıları ilave ettikten sonra 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı un, 2 tepeleme yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanıyoruz. Katı malzemeleri mutlaka keki eleyerekten ilave edin ki kekiniz güzel olsun. İçerisine hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Çok basit bir kek oluyor. Fırın tepsisine yağlı kağıt seriyorum. Dilerseniz borcam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kek harcını dağıtıyorum. Dediğim gibi kek yapmak istemezseniz 2 tane baton kek alıp da kullanabilirsiniz. Kekimiz hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında keki sadece 10 dakika pişiriyoruz. Pamuk gibi dokusu olan harika bir taban oluyor. Beni takip edenler bilirler, bu tarzda hazırlayıp birçok yaş pastada yapıyorum. Kekimiz hazır. Şimdi üzerine örtelim. Soğumaya bırakalım. 180 derecelik fırında 10 dakika pişiriyorsunuz keki. Siz yine fırınıza göre ayarlayın. Kekim soğuduktan sonra işlemeye başlıyorum. Bu şekilde rastgele dilimledim. Robotun içerisine alıyorum. Köstebek pastada yaptığımız gibi kekleri robottan çekiyorum. Robotunuz yoksa elinizle de iyice ufalayabilirsiniz. Tabi robottan çektiğinizde daha pürüzsüz ve güzel oluyor. Keklerimiz hazır. Şimdi kremaya yapalım. 2 yemek kaşığı nişastaya, 4 tepeleme yemek kaşığı da una ihtiyacımız var. Yarım su bardağı toz şeker kullanıyoruz. İçerisine 1 litre de süt ilavesi yapıyorum. Sürekli karıştıraraktan kremamızı pişiriyoruz. Önce çırpıcıyla, daha sonrasında kaşıkla karıştırıyorum. Göz göz kabarcıklar çıktıktan sonra bir taşım kaynatın ve ocağın üzerinden alın. Hızlı soğuması için farklı bir kabın içerisine aktarıyorum. Bu şekilde üzerine streç filmli hava almayacak şekilde kapatıyorum ve soğumasını sağlıyorum. Soğuduğu zaman kremamız bu şekilde hafif sertleşecektir. Sizi kesinlikle şaşırtmasın. Blender'ı elimize alıyoruz bu aşamadan sonra. Önce kaşıkla karıştırdım. Sonrasında blenderla ipek gibi bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Blenderla iyice karıştırdıktan sonra kesinlikle herhangi bir süt, su ilave etmeyin. Blenderla çırpmaya başladığınızda göreceksiniz. Bir paket sade krem şanti ilave ediyorum. Krem şantiyi de ilave ettikten sonra mikseri elime alıyorum. Mikserle bir 5 dakika kadar iyice çırpıyorum. Mikserle çırptıktan sonra kremamızın kıvamı tam olarak bu şekilde ipek gibi bir kıvam oluyor. Kremayı mutlaka bu yöntemle yapmanızı tavsiye ederim. Kuplarımız da hazır. Ben bu kupları kullanacağım. Dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz.
Şimdi keklerimizi kupların içerisine pay edelim. Borcamın tabanına bütün keki serip kremayı sererekten de yapabilirsiniz. Tabii öyle yaptığınızda servis etmesi çok daha zor olacaktır. O yüzden kupta yapmanızı tavsiye ederim. Porsiyonluk hazırlayın bu tatlıyı. Kupların boyutuna göre ikişer yemek kaşığı keklerden dağıttım. Üzerine kaşıkla hafiften bastırıyorum. Daha sonrasında kremayı sıkma torbasının içerisine alıyorum. Şayet sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşetinden de faydalanabilirsiniz. Sert buzdolabı poşetleriyle de güzel oluyor. Ya da herhangi bir bakliyat poşeti de kullanabilirsiniz. Kupları tam olarak doldurmuyoruz çünkü üzeri için ganaj hazırlayacağız. Bazı kuplara muz kullandım. İstek üzerine, ev ahalisinin isteği üzerine. Abla spoonful tarifi çeker misiniz dedi birçok kişi Instagram'dan. Hem basit hem de lezzetli. Neymiş bu spoonful spoonful dediler. Hatta şimdi adını bile söyleyemiyorum. Elime yazdım. Bizim hazırladığımız kaşık tatlısıymış meğer. Sadece tabanında kedi dili değil, kek bulunuyor. Kupların tamamını dağıttıktan sonra kaşıkla bu şekilde üzerlerini düzeltiyorum. Krema o kadar lezzetli, güzel oluyor ki birçok tatlıda, pastada, hatta borcam pastalarında bile ben bu kremayı kullanıyorum. Vermiş olduğum ölçülerden toplamda 13 tane dolu dolu kup çıktı. Kekten az bir şey arttı. Onu da buzdolabı poşetinin içerisine koydum. Derin dondurucuya kaldırdım. Kekin hepsini kullanmayabilirsiniz. Şimdi üzeri için ganaj hazırlayacağız. Bir paket sıvı kremaya ihtiyacımız var. Kanalımda çok güzel bir çikolata sosu tarifim var. Dilerseniz onu da yapabilirsiniz. İlla ganaj olacak diye de bir şart yok. Orijinali böyle olduğu için ben ganaj hazırladım. Ocağın üzerine aldım. Kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Yaklaşık 1,5 paket, 1,5'tan birazcık daha fazla çikolatam var. Bir kısmı bitter, bir kısmı da sütlü çikolata. Çikolataları içerisine atıyorum. Kıraraktan atıyoruz içerisine. Sonrasında karıştırıyorum. Çikolataların içerisinde erimesini sağlıyorum. Dediğim gibi kanalımda ganaj lezzetinde harika bir çikolata sosu tarifim var. Onun yerine bunu da yapabilirsiniz. Çünkü ganaj yapmak artık maalesef çok ama çok maliyetli. Ganajımız hazır. Tamamen soğudu. Hafiften de kıvam aldı. Kıvam aldıktan sonra kuplara dağıtın mutlaka. Önce kuplara birer yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı gibi azar azar dağıtıyorum. Üzerini örtüyor bir yemek kaşığı dağıtmış olsak bile. Daha sonrasında kalanı hepsini üst kısmına pay ettim. Ganajla değil çikolata sosuyla hazırlandığında da çok güzel olur diye tahmin ediyorum. Lezzetli bir çikolata sosuyla da güzel olur. Ganajı bu şekilde dağıtıyoruz. Kaşık yardımıyla da dağıtabilirsiniz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Genelde çikolata kırıntısı döküyorlar. Ben Antep fıstığı kullandım.
Tatlılar dinlenirse lezzeti çok daha güzel yerine oturacaktır. Toplamda 13 tane 13 kase tatlı hazırladık. Hem lezzetli hem de görüntü olarak şık ve güzel bir tatlı oldu. Spoonful'u benim tarifimle, yani kaşık tatlısını benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Genelde sıcak sıcak daha donmadan servis ediliyor. Fakat birazcık ganajın donması gerekiyor ki lezzeti artsın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.